Parfümüm geldi. Evet. Tek elle nasıl açacağız bunu? Dostum. Evet, evet. Çok güzel, çok güzel. Daha açmadım. Bu koku ne böyle ya? Daha açmadım yani, daha açmadım. Teşekkürler. Teşekkürler. Ah. Ay. Bu koku ne böyle arkadaş? Ah. Tek tercihimdir afrodizyak parfüm. Tek tercihimdir. Hadi dostum, çık dışarı. Uf, süper. Daha sıkmadım. Daha kutudan çıktı, çıkmadı. Kargo elime ulaştı. Bu koku sardı her yeri. Koku sardı her yeri. Bu ne arkadaş? Bu anasını be.